Hollanda'dan Muğla'ya gelen yirmi stajyer öğretmen Milas'ın Çomakdağ köyünü ziyaret etti. Muğla'nın Yenice köyünde yaptıkları incelemenin ardından yirmi stajyer öğretmen ve onlara rehberlik eden Hollandalı üç öğretmen beş yüz yıllık tarihi geçmişi olduğu bildirilen Milas'ın Çomakdağ köyünü ziyaret etti. Hollandalı stajyer öğretmenleri, köylüler ve Milas Kaymakamı Bahattin Atçı davul ve zurna ile karşıladı. Muğla Üniversitesi Eğitim Fakültesi Öğretim Görevlisi Yardımcı Doçent Doktor Şevki Kömür, öğretmen adaylarına Türk eğitim sistemi hakkında bilgi verdiklerini belirterek, bu gezi kapsamında Hollandalı eğitimcilere Türk kültürünü tanıtma fırsatını da yakaladık. beş yüz yıllık bir tarihi geçmişi olan Çomakdağ Köyü adeta onları büyüledi. Türk kültürünü ve müziğini yakından tanıma şansını yakaladılar dedi. Geziye katılan öğretmenler köylerin canlandırdıkları gelin alma, damat karşılama ve kına yakma törenlerini ilgiyle izleyerek kameralarıyla görüntülediler ve köylülerle birlikte halay çektiler.